Çektikten 5-6 saniye sonra çekiyor. Neyse. Burada şey, bu da iyiymiş aslında, bu da kalabilir ama ben hep bunu seçiyorum. Şey yaptığımda bu kalsın ya. Bunu beğendim. Neyse. Burada şeyler var. Baloncuk. Ben bunları asla kullanmıyorum. Çok kötü durmuyorlar mı ya? Animasyon, bu en sevdiğim kısım. Bak burada istediğiniz animasyonu seçiyorsunuz. Ben yoğun rastgele sıçramayı seçtim. Bak yoğun. Mesela bunun geliş animasyonu bu.
Üzerimden seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan.
Çok güzel bir şey. Bu arada CapCut'ı ilk tanıdığınızda hiçbir şey yokmuş gibi hissedersiniz. Ama iyice tanıdığınızda bir sürü şeyin... He, bu arada en sevdiğim kısım. Ya bu videonun sesini de kapatacağım lazım çünkü. Geçerse kaçarım. Burada senin oy lütfen <laughs> yazıyorum. Ya burada metin okuma var. Ona tıklıyoruz. Burada bak şunu İngilizce bu ama.
Kanala abone ol.
Garip bir şekil ama duyabiliyorsun yine.
Kanala abone ol ltfn.
<laughs> Ama biz şurada Türkçe var.
Kanala abone ol lütfen.
Bunu da soruyorsunuz çünkü.
Kanala abone ol lütfen.
Böyle sesi çıkıyor bunun arkadaşında. Takip var. Bunlar boş şeyler. Zaten siz de anlattığımda yapamazsınız. Çok zor. Metin nerede kalmış? Çıkartma. Burada metin ekle. Bu yine aynı şey. Hayır, biz eklemeyeceğiz. Metin şablonu. Ha, bu şey. Eğer intro hazırlarken kullanmak isterseniz böyle şeyler de var. Like, spreadsheet. Ben kullanmayacağım. Nerede kalmış? Otomatik altyazılar. Bir deneyelim. Başlat. Bu nasıl bir şey? Denemedim. Sizin gerçekten deneyelim. Hadi ya, çok yavaş. Sizinkisi daha hızlı olur.
Kanala abone ol lütfen.
Üzerimden seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa işte bir hayır. Güzelim.
Tamam, anladınız siz. Böyle anladınız işte şarkıya da nasıl şey koyduğunuzu. Ben de yaparım belki ben yine. Neyse, çıkarmada kalın. Çıkarmada ne var? Evet, burada mesela tatlı emojiler var. İsterseniz şurada bunlar var. Her türlü var. Böyle ama ben kullanıyorum. Siz. Ve isterseniz bir şeyler çizebilirsiniz. Mesela ben kırmızı kalemle fazla yazdım. Ama sileceğim tabii ki, çok kötü ya. O isterseniz böyle silgiyle silginin boyutunu büyüteceğim. Çok zor ama ya. Böyle yazı yazmak da silmek de. Neyse. Bindirme var. Buradan bindirme ekle. Bindirme ne ben de tam bilmiyorum. Ya bu arada yeni akım için burada bir şeyler. Ay kardeşim çok tatlı. Neyse mesela şu videoyu, hatta şu videoyu da eklemek istiyorum. Mesela benim bazı videolarım tuttuğum şey, bunu buraya koyuyorum, sonra bir şeyler yazıyorum. Siz bunu nasıl yaptığımı isterseniz öyle yapın.
Kanala abone ol lütfen.
Üzerimden seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa işte bir hayır. Güzelim bu bizim.
Biraz böyle şey kötü oldu ama siz daha güzel yapabilirsiniz. Benim videomda vardı hatta böyle bir efekt. En sevdiğim şey. Videodaki efekti alevli gözden yapabiliyorsunuz. Çünkü Lisa'nın gözleri biraz uzak ya.
Kanala abone ol lütfen.
Üzerimden seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele.
Bak alev göz.
Kanala abone ol lütfen.
Üzerimden seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olma.
Böyle değişik efektler yapalım. Mesela burada bir tane daha çekelim. Diyelim. Flowers, flowers ne anlamadım ama güzel.
Kanala abone ol lütfen.
Üzerimden seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele.
Bunu da ekleyelim.
Kanala abone ol lütfen, onu sileceğim. Ses.
Üzerimden seni hemen sevinme.
Tamam, okey. Bir tane de şey eklemek istiyorum ben. Video efekti. Mesela Virgin Gamer şey yaparken ben şunu kullanmıştım. Neyse. Hangisi diyor. Neyse, o biraz uzak. Mesela hatta bulurum ben. Olmasam da bir şey olmaz. Şu güzel benziyor bak. Biraz bir şey yaptık, garip.
Üzerimden seni hemen sevinme. Soğuyorum, mücadele olmadı.
Çok kasıyor çünkü bir şey var. Hepsini silelim. En son filtreler. Ben bunu hiç kullanmadım. Siz de bence kullanmayın. Ya da kullanabilirsiniz. Beyazını ekledim. Şöyle bunları ayarlayabiliriz. Kısa kestim. Sıkılmayın bu bölümde. <clears throat> Format ne? Ne? İsterseniz böyle yaparsınız. İsterseniz böyle. İsterseniz böyle. Ama ben normal yapacağım. Form, tuval. <laughs> Renk. Bak böyle şey yapabilirsin eğer tuval istiyorsanız. Tüm klipleri uygulandı. Ama bak böyle bu da güzelmiş. Hatta şöyle yapalım. Çok güzel. Seviyorum ben bu uygulamayı, çok seviyorum. Bütün editlerimi bundan yapıyorum. Bulanık, biraz bulanık olsun. Hatta insanlar foncamı dağıtırken bu özellikle dağıtıyor. Ben de dağıtmam. Ya ayarla. Ayarla şey ne bilmiyorum. Parlaklık full. Şöyle olsun. Kontrol. Şöyle bunu o zaman böyle keskin olsun. Şöyle yani renkler üzerindeki baskı diyor. Mor renge baskı yapalım.
Evet. Şu an ben bu arada bilmediğim şeyler de var. Yeni öğreniyorum. Okey. Diğerlerini de yaparsınız. Ben şöyle böyle bir şey. Bu videodan sonra yaptığım bir yaparım artık. Bye. Hatta kaydedelim. Ve öyle bitirelim. Neyse biz gidelim. Bye bye.